Gel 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 dar vs dar gel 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 dar vs dar gel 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 dar vs dar gel gel gel.
Hadi 2-1.
<chuckles> Nasıl çocuğa bağladı görüyor musun abi?
<laughs> Gel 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 dar vs dar gel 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 dar vs dar dar vs dar.
Ne oldu, yendin mi sen bunu?
Abi siktim
Samet.
İçinden geçtim Ömer abi.
siktim. Amına bile koydum abi. Rahat ol. Aldım 10K'nı, rahat ol.
Amuç o
Ömer abi bu adamın beni sikme şansı var mı sence?
Bu yenmek değil Ömer abi.
Soruyorum. Yo yo.
Bunun adı
Sence bu adamın beni sikme... Bu siksem de sikilsem de yendim diye buralarda geziyor.
Ömer abi. Bu yenmek olmuyor.
Yensem de yenilsem de buralarda
Bir dakika, yendi mi
Bak mesela
geziyor bu.
yenmedi mi?
başa baş bir mücadele yaparsın Ömer abi.
Amına koyayım. Abi içinden geçtim içinden.
Başa baş bir mücadelede yenersin ama benim yaptığım sikiş abi.
İçinden geçtim içinden. Bunu yensem de yenilsem de bu hep böyle yapıyor abi. Yendim ne geziyor buralarda amına koyayım kekosu. Nasıl siktim ama. Bak şimdi ikimiz de aynı karakteriz Ömer abi. Bu vs özellikle izle. Tam bir yetenek ve zeka vs'si olacak. Skin almış Keko. O skin de iade et. Riot'tan ararlar, sikerler, vururlar seni. Sefaköy'de kafana vururlar onunla. <laughs>
<chuckles> Nasıl kuduruyor şu an yayın?
Siko! Nasıl siktim ama?
Nasıl kuduruyor?
İşte böyle sikerler. İşte bunu beklemiyorduk işte. Böyle bir sikiş beklenmiyordu.
<chuckles> Doğru diyorsun. Bunu kimse beklemiyordu ama siktim.
Böyle bir sik... Samet uzun yıllardır siktiriyor ama ilk defa böyle siktirdi abi.
Kankiler
Amına koyduğumun döl yumurtası.
ben yatıyorum, öpüyorum hadi hepinizi.
Haydi görüşürüz kavun.
Görüşürüz Eyvallah.
Kendine iyi bak. Gel yarın seni bir daha sikeceğim kavun.
Yarın hatırlatırım.
Hatırlat ama unutuyorum bazen. Sıra gelmiyor ki. Gel lan. <laughs> Ne oldu? Amucuk. Nerelerdesin? Amucuk. Al. Al bunu alırsın al.
Aha.
Aa manasını harcadı Kamil. Dolacak ki canım.
Senin de canını harcadım.
Ton mana harcadım.
Hiç önemli değil.
Hadi köyüne şimdi. Siktir git hilar orada. Amına kodum salağı seni. Haydi köyüne.
Benim canım senden daha çok doluyor.
Fuck you motherfucker.
Sen düşüneceksin onu.
Öyle heal aratırım ama adamı, anladın mı?
Oh, minyondan da yedi.
Batu.
Efendim abi.
Bugün yayın açacak mı?
Bilmiyorum ki abi. Sınav var her gün.
Açarsan ben sana bir spor hareketleri yaptırayım akşama.
<laughs>
<laughs>
Ananı sikeyim. Bir santim kaldı ya. Ananı.
Samet ne oldu? Vurdu mu?
Hadi köyüne. İşte abi anladın mı?
Abi daha bir maç yaptık, bir maç aldık.
Böyle sikerler.
Şimdi Ömer abi arada kaza bela, arada kaza bela abi.
Haydi köyüne.
Her insan bir maç kazanır yani.
Babacığım. Babacığım aynı hero'larla aynı şartlarda benim mekaniklerim, üstün mekaniklerimde daha iyi olma şansı yok.
Çağrı Ergün'ün götüne ben koydum abi. Bundan önceki maçta 5 maç üzerinden 3 maçı alarak Çağrı Ergün'ü ben sikip evine gönderdim abi.
Böyle sikerler.
Ben sana bu gece
Ömer abi
Bir dakika.
rahat uyku yasakladım.
canlı sikişi gördün mü?
Tek maç mıydı yani?
Tek maçta siktim attım abi işte.
Ağlıyor abi. Çünkü niye tek maç biliyor musun Ömer abi?
Kazandı bitti abi, bu kadar. Çağrı'nın kazanma şansı bu çünkü.
Yo. Bak şunu gösterdim. Ömer abi Darius vs Darius öyle adama heal arattırırım. Flash atarım üstüne, kule altında vururum adamı, kule altında keserim.
Aha.
Adamın amını sikerim amını. Ey adamın amına böyle koyarım amına.
Vurdun götten yedin götten bu gece.
Amına böyle çakarım. Açtım bacaklarını.
Bu gece sen yedin götten götten.
Sike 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 pompalamasyon. Şimdi rahat uyuyamayacaksın işte.
<chuckles> Oğlum.
Darius'u bekleme bir daha. Darius'ta gelirim. Aynı Darius'ta aynı hero ile senin içinden geçerim geçerim.
Kemal'le seni de siktik, seni tek de siktim. Bu gece var ya sikiş manyağı yaptım ben.
<coughs> Haydi bakalım. Bak şimdi bak. Bu da sana gelsin bak. Senin götünü açtım sana böyle koydum bak.
Yok ya. Maç <unintelligible> maçla rahat rahat <unintelligible> Şu an Çağrı'yı dansöz yaptım abi.
Ben çalıyorum sen oynayacaksın. Karım yaptım seni.
<chuckles> Çağrı'yı masama dans.
Yani Batuhan şunu fark ettin mi? Aynı hero'larla oynadığımız zaman bu adamın zaten 2 tane 3 tane piki var.
He he. Aynen.
Aynı hero'larla oynadığımız zaman
Ama oğlum Fizz Olaf'ta full can yendim lan seni.
bu malı <clears throat> kar topulu Fizz'i yendin ha.
Daha <unintelligible> amına koyayım.
Kartopu al bakayım sen yaşayabiliyor musun?
<unintelligible> Hayır yok.
Herhangi bir hero'yla.
Fizz değil oğlum. Fizz Olaf, sen Olaf.
Sen de herhangi bir hero'yla kartopuyla girecek göt yok ki zaten.
Sen Olaf'sın kardeşim. Olaf'ken senin full can kesmeden kestim
Haydi köyüne dararattat, haydi köyüne dararattat.
Yo Olaf değil.
Nasıl siktim seni ben yine?
Darius abi. Darius gibi full can aldım.
Nasıl siktim seni ben yine?
İnanılmaz abi.
Haydi köyüne dararattat, götüne de girdi bak dararattat.
Ben bu gece bak yani yenilmiş olsam çok konuşurum ama kanka siktiğim için çok rahatım, hiç konuşmuyorum bile ya.
Nasıl siktim seni ben yine? İşte yetenek, işte şampiyon, işte yetenek burada.
İçimden geçtim.
Nasıl siktim seni Samet? Öyle Darius alırsın ama karşına ben de Darius alırsam yetenek farkından daha iyi oyuncu olduğum için ben seni, yoksa ben
Çağrı niye kuduruyor biliyor musun abi? Çağrı artık benim daha iyi oyuncu
her şeyde giderim. Seni namına böyle koyarım. Samet sesin gitmiyor şu an. Sadece beni dinleyeceksin. Kulağının içindeyim, götünün içinde olduğum gibi.
<chuckles> Çağrı abi benim daha iyi oyuncu olduğumu bildiği için şu an kuduruyor kuduruyor.
Haydi bakalım. Ömer abi bir şey fark ettim. İkimiz de Darius'tuk abi. Her şey şartlar eşitti. Ama bunun nasıl belasını siktim abi. Fark ettin mi Batuhan onu?
<laughs> Şeyi kim kazandı? 2 vs 2'yi?
Abi niye soruyorsun ki?
Ben kazandım abi.
Niye soruyorsun Ömer abi?
O oyunun tek galibi var. Tek galibi var abi bu aşkın. O da benim.
Onu Ömer abi Çağrı'ya sorma. Diğer insanlara sor bakalım kim kazanmış Ömer abi.
Ömer abi.
Kime sorayım mesela? Gugucan'a sorayım. Uyuyor mu lan?
Hocam kazandığımı söyle.
Batu'ya sor. Nuri'ye sor abi.
Yo, ben kazandım Nuri.
Nuri'ye sorayım.
Doğru. Nuri doğru mu?
Oğlum Nuri ustacı ama seni her türlü kaybetse de savunur ki.
Efendim abi?
Ben kazanmadım mı?
Evet abi.
Bitti.
2v2'yi soruyor Nuri.
Haydi bitti Nuri, sana iyi geceler.
<chuckles> Tamam.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Abi içinden geçtim diyorum. Sen hala kim kazanıyor? Bak.
O5'i ben kazandım. 2 ve 2'yi ben kazandım.
Gözünle oynadım, gözünle gördüğüne mi inanırsın abi?
Sana bak 15 tane oyun attık Ömer abi. 14'ünü biz kazandık.
Ben şu an bir tane oyun izledim, tamam mı, sabahtan beri.
Çağrı bir tane kazandı.
En son oyunu Çağrı kazandığını gördüm.
Bak kaç tane oyun izledin? Tamam, bitti abi, bitti. Daha sorgulama. Ve de en son.
Bir şey soracağım oğlum. Siz bu content'i yayının sonunda kapatmadan önce yapsanıza.
Daha sorgulama, sorgularsan Çağrı'nın götü
Abi onu ben de düşündüm de o kadar çirkinleşiyorlar ki yani.
Oğlum ya bir gün hafta ayda bir gün falan hep olmaz da. <chuckles>
<chuckles>
Hayır, o kadar kişinin içinde rezil mi edeyim ibneyi yani? Onu mu
Yani seyircinin bunu yaşaması lazım.
İyi de Ömer abi porno yayını bu. Nasıl ben Çağrı'yı siktiğimi izleteceğim ki millete?
<laughs>
Ömer abi bu porno yayını, Samet'in götünün amının açıldığı bir porno yayını.
Aa, benim soktuğum lafı çalıyor. Daha laf da bulamıyor amına koyayım.
Sen laf sokarsın, ben yarrak sokarım işte böyle götüne. Haydi şimdi siktir git. <laughs>
<chuckles>
Amına koyduğumun kekosu seni. Haydi bakalım uza.
Ay, ben güzel güzel win'imi aldım.
Oo, bu
Rahatım bu gece.
Darius vs Darius'un sikildiğini tekrardan hatırlattım sen kendisine. Şimdi siktir olup uta.
Oğlum bu win alana da şey yap, o hazzı yaşatmıyor ki.
Şimdi bugün kim uyuyamıyor abi?
Oğlum bu gece Çağrı uyuyamıyor.
Ama Samet uyuyamıyor çünkü en son götünde kaldı.
Nuri sorduğun soruya baksana. Hayır bak şu an kim sinirli Nuri?
Ben hiç sinirli değilim oğlum. Gayet relax.
<laughs> İşte şu anda sinirli olan insan uyuyamayacak olan insan bu gece.
Relax. Relax. Babacığım. Babacık gel buraya. Seni kızım yaptım.
<chuckles>
Oğlum bak, bak şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Darius vs Darius'ta beni kesemezsin Samet.
Evet. Bir maç attık onu aldın. Eğri oturup doğru konuşuyorsun.
Yo, her gün Darius vs Darius neredeyse yapıyoruz. Her gün de aldım. Daha senin beni Darius'ta kesmişliğin yok.
Ben seni dün de yendim kanka.
Bak Darius vs Darius'ta bak da
O zaman şöyle bir şey yapalım bak. Bir maç kaç dakika sürüyor?
Bak Çağrı. Dün ben seni yendim mi kardeşim?
bak şimdi yo yenmedin.
Yendim.
Ben seni 3 gecedir sikiyorum. Dün nasıl yendin beni amına koydum salağa?
Dün de
2 vs yaptık. Birini sen aldın, birini ben aldım. Neyin mallığı yapıyorsun?
Tamam 9 oynattık. 5'ini ben aldım. 4'ünü sen aldın.
Ondan önceki oyunu amına koyayım 15 oynattık.
Bugün de
4 tanesini kazanabildin. 15'te 4 yaptın. Ondan önce.
Yo ben ondan önceki gece de siktim seni.
Yo nasıl siktin? Burada sikildin sikildin sonra götündeki acıyla burada ben siktim diye buralarda gezdim amına koyayım orospu karılar gibi. Sen böylesin ama yenildin mi adam akıllı helal olsun desem bu tavrı görmezsin. Ama yani
Onu kanka işte yenilenin demesi lazım. Ben o yüzden demiyorum.
günlerdir sikiyorum Samet. Yalama oldun artık.
Onun yenilenin demesi gerektiği için senden bekliyorum ben onu.
Başarı. Hep de ben sikemem ki ama. Ama benim de bir yere kadar yani. Hep de sikemem ki. Hep de benden bekleme ki bunu.
Bence
Biraz da git Batuhan siksin. Git Gugu siksin. Belki güzel siker.
sen bu oyunu unutmuşsun Çağrı. Bunun için kudurmayacaksın kanka. Bunun için diyeceksin ki ben çalışayım.
Abi işte
Samet kadar iyi oynayayım bu oyunu. Ben de Samet'i yenebilirim diyeceksin yani.
benim senin karşına aldığım hero'larla senin hayatta minyon bile kestirmem sana o hero'larla.
Benim başka türlü beni yenme imkanın şeyin yok.
Oğlum senin karşına Kayle'la geldim diyor ki yendim.
Bak senin çalışman lazım. Çalışman.
Kayle'la geldim yendim diyor.
Utanmaz.
Senin 3-5 gün çalışman lazım.
Hayatında Kayle gördün mü sen ama? Kayle görsen bu Medal of Honor mu diye sorarsın amına koydum keko.
Sen Kayle'la neyi yendin ya?
Bu telefonun nereden aklına geldi?
Hayır, Kayle'la sen neyi
<chuckles>
Bilmez yani.
yendin?
O karakterleri daha bilmiyor.
Neyi? Bir dakika, Kayle'la olan maçı sen yendiğini mi düşünüyorsun şu anda?
Hayır şunu demek istiyorum yani. Kayle bile aldım.
Yendiğini mi zannediyorsun?
Çöp karakteri, boka yaramayan karakteri bile aldım.
Tamam, Kyle aldı, götünü siktik.
Ya sen şu VS'lerde kaç tane farklı şampiyon pikledin be amına koyduğumun kekosu.
Oğlum Cait'le yendim, Lux'la yendim, Darius'la yendim amına koyayım, Fizz'le yendim.
Ya yıllardır bu oyunu oynuyorsun. Caitlyn'le beni mi yendin amına koyayım Caitlyn'le? Ne zaman yendin Caitlyn'le? Zed'le ebenin amından geçtim Caitlyn'in amına koyayım. İçinden geçtim.
Hepsiyle tek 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 o senin o koca götünü siktim ben.
Haydi bakalım. Darırıtıtıt. Bu gece de rahat uyuyalım. Neyse Samet'i Dare vs Dare'de,
Ama o göt kesmiyor artık. O memelerden de bir tık alırım bundan sonra.
Dare vs Dare'de nasıl siktiysem acısı sonradan çıkar Samet. Şimdi yat, güzelce bir uyku çek. Yarına götün ağrıyacaktır birazcık ama sana bir tane krem gönderiyorum. O kremi de kullan. Her sikişinden sonra o kremi götün
Katman kremi.
Ay, çıldırıyorum.
deliğine doğru. Bak göt deliği sen iyice açıldı artık.
Her sabah abi bunu böyle kudurtuyorum ben. Kuduruyor, uyuyamıyor bak. O yüzden ertesi gün geliyor hadi
<chuckles>
Ömer abi, ben bunları her gece sikmekten artık yoruldum abi.
vs.
Şu LoL'ü öğren de biraz da sen hazır.
Bu gece ne yaptı abi gördün mü? Dün gece de aynısı. Hadi VS'ye geçiyoruz zaman.
Oğlum sırf sizin yüzünüzden öğrendim. Hiç hayatımda oynamadım ha.
Niye biliyor musun abi? Bir önceki gün yeniliyor kuyruk acısıyla bak unutamıyor onu.
Bir şey söyleyeyim mi abi?
Geliyor
Abi 10 numara böyle bir zevk yok. Oyundan bahsetmiyorum. Samet'in götünden bahsediyorum. Sikmesi çok güzel ve çok kolay abi. Direkt gir sik yani. Direkt start'a bas. <laughs> Start'a bas, Samet'in götü geliyor zaten.
Aa.
İlk oraya bir gir çık yap. Tadı alacaksın, bırakamayacaksın.
Ömer abi bu gece de siktim. Yarın da gelip diyecek ki Samet beni bir kere daha sik.
Nereye siktin oğlum işte. 1 vs 1'de kafana attım, siktim attım seni işte.
Asıl 1 vs 1'de ben senin götünü sik.
1 vs 1'de az önce Ömer abinin de şahitliğini yaptı. 1 vs 1'de senin popona şaplığa vurdum.
Bo 5, Bo 5 senin götünü parçaladım.
Biraz da siktim seni. Biraz da siktim seni.
Bo 5 bak Darius vs Fizz'de aldım abi ben bunu.
Sikmelere doyamadım.
Darius vs Fizz ve full can yendim ya.
Sikmelere doyamadım.
Full can, full can.
Ondan sonra burada herkes gördü. Sen de siktin.
Adam benim canımı bile indiremedi amına koyayım.
Haydi artık uyuma vakti. Ben çok rahat bir şekilde gideceğim. Dizimi açıp yatacağım.
<chuckles>
Ve bu aramızda kalsın Samet. Seni siktiğim herkes söyler ki başkaları senden faydalanmaya çalışmasın. Orospu diye adın çıkar yoksa.
<chuckles>
<laughs> Çünkü çok gençlik var. Seni sikerler bak sen bile anlamazsın. O yüzden bunu da böyle kapatalım. Ben de yarın hatırlamayacağım, emin olabilirsin. Aramızda
Bu gece kapat o götü, yarın tekrar açtıracağım sana.
Ay.
tatlı şey oldu. Ben kapatırım da sen nasıl kapatacaksın o deliği bilmiyorum bakalım.
Bende bir delik yok ki işte.
Bir tane yok, 3 tane var.
Oğlum.